Evet. Ben çekim yapmaya başladım. Tamam bir... Ben biraz önce seslendim size ama siz beni duymadınız. Bir tane yılkı atı vardı kenarda. Gördünüz mü onu? Burası yılkı atlarının bölgesi. At alanı diye geçer. Ya aslında at alanı burası yabani atların olduğu bölgede. Şimdi Gönül Dağı dizisinde falan yılkı atı diye geçiyor ya. Bunlar yılkı atı. Yani doğaya salınmış serbest atlar olarak şey yapıyor. Yücel abi tamam mısın? Tamam. <laughs> Tamam işte çok iyi. Evet değerli takipçiler, şu anda Spil Dağı'na çıktık. Şiddetli yağmurdan dolayı orada fazla çekim yapamadım. Yağmur biraz açıldı. Gerçi var hala ama şu anda sis de açıldı burada. Şu anda Kemalpaşa bölgesine doğru iniyoruz. Kemalpaşa'ya doğru, İzmir Kemalpaşa'ya doğru iniyoruz. Yine hava çok yağışlı ve yolu pek bilmediğimiz için tedbiri elden bırakmadan kontrollü bir şekilde virajlarda seyrediyoruz. Yücel abi geliyor musun? Var. Var abi ses. Evet. Evet, Spil Dağı Milli Parkı'ndan çıkış yaptık. Evet. Abi yani şu anda hani girmemizin bir şeyi yoktu. Bir de zaman kısıtlı biliyorsun. Saat 12.30 oldu. Ya örnek veriyorum, akşama kadar vaktimiz olmuş olsaydı şey yapardık yani. Ya abi ya şimdi havada yağışlı ya. Hem hava yağışlı hem de örnek veriyorum, kar olmuş olsaydı havada o zaman burası biraz daha şey olurdu. Ağırlıklı olarak yazın burada çok rağbet oluyor buralara. Yücel abim. Abi şimdi geldi, geliyor sesin. Gene gitti.
Evet. Evet, sesler. Efendim. Ya çok kesik geldi, anlamadım. Alo. Evet. Şu anda internet bağlantımız gittiği için sesler gelip gidiyor. Alo. Tamam, şimdi senin de gelme. Turkcell. Turkcell abi, ben diğer hatlardan çok iyi. O da Turkcell. Yok ya, Turkcell kullanıyor. Abi biz daha önceki hatlardan, ya biliyorsun bizim sanayi bölgesinde şebekeler çok kötü. Bizim fabrikada özellikle Vodafone hiç yok zaten. Hani normal görüşme dahi yapamıyorsun. Türk Telekom'da kısmi olarak yani idare eden şu anda Turkcell var. Biz o yüzden Turkcell'den vazgeçemiyoruz yani. Bu tür bölgelerde de özellikle Turkcell'in çekim alanı çok fazla olduğu için o sebepten dolayı Turkcell'ciyiz abi biz. Ha, çaktırmadan bedavadan Turkcell'in reklamını yapmış olduk ama olsun. <laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. Yücel abi geldi sesin. Şu anda yok. He. Yani Yücel abi arada ses 1-2 falan dersen. Burası köy kahvesi mi düğün mü? Ne bu? Ahmet abi ne burası? Gözleme evi. Vay. Evet. Ne diyorsunuz? Gözleme yemek yiyecek misiniz? Karnınız aç mı? Yücel abi. Yücel abi de durdu ama yavaşladı ama. Yücel abinin arada sesi kesiliyor. O yüzden susuyor mu yoksa iletişim mi kopuyor? Hop! Ahmet abi. <laughs> Niye bağırdıysam. Çay çay diyor. Dönelim. Hadi bakalım dönüş yapın bakalım. Hadi kapalı alancılar. Görelim sizi kapalı alancılar. Aha. Abi ne yaptın ya?
Yücel abi ne yaptın? <laughs> Ahmet abi. Ahmet abi nereye gitti? Yalnız var ya, müthiş bir yanık kokusu geldi ha. Evet arkadaşlar, şurada manzara gözleme evi diye bir yer gördük. Orada şimdi çay içeceğiz. Ben muhtemelen yağmurlukları da çıkarız. Manzara gözleme evi. Ah. Yo, batacak mı diye baktım da. Ay. Ahmet abi, yağmurlukları çıkaralım. <laughs> Şşt, lan kerata.
Sana içeride çıkacağım.
Oh, baksana abi mont.
Gidiyor Yücel abi gidiyor. Şuraya park etseydi ya, niye oraya koymadı ki?
Öyle bir şey yok. Ne oldu diye mesela sen nargile içmeyi çok seviyorsun. Sen nargile içemeyeceksin diye karşına adamlar nargile içiyor. O da karşına yapacaklar diye. Çevir çevir yapamayacak. Getir koy onunla getir.
Yücel abi afiyet olsun.
Gel beraber olsun gel.
Keşkek gel otur.
Abi sonunda keşkeği bulmuşsun ya.
Vallahi buldum ha.
Vallahi. Nerede buldun?
Manisa'nın dağında buldum.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Biz şu anda neredeyiz?
Spil Yolu Beşpınar Köyü'ndesiniz.
Evet. Bu mekan ne olarak geçiyor?
Manzara Gözleme Evi Anka Kafe olarak geçiyor.
Evet. O zaman herkesi buraya bekleriz.
Evet.
Mesela geldiklerinde neler bekliyor onları?
Hafta sonları, pazar günleri kuzu tandırımız, oğlak tandırımız oluyor.
Evet.
Daha sonra gözleme çeşitlerimiz var ve
Dışarıda kapının önünde şey vardı.
Hı hı.
ürünlerimiz tamamen doğal ürünler, kendi ürünlerimiz.
Motorun önünde. Adam suyu atıyordu, gördün mü?
Evet.
Suyu vardı benim motorun önünde.
Kuzumuz kendi kuzumuz, oğlağımız kendi kuzumuz.
Bu da çok güzel. Arkadaşlar duydunuz. Kendi özel yetiştirdikleri.
Herkesi bekliyoruz. Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Kanalı takip et de bari kendini izlersin.
Evet.
Tandır pişiyor.
Abiler,
Evet.
Evet, bugün tandırımız pişiyor.
Tandırımız bugün pişiyor.
sizler de bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii tabii, her zaman bekleriz sizleri buralara.
Her zaman bekleriz. Çıkın çıkın gelin.
Manzara gözleme.
<laughs> Çıkın çıkın gelin, evet.
<laughs> Manzara gözleme evi.
<laughs>
Vallahi. Ama güzel. Sosu değişik, tatlı.
Hoş geldin evlatlık. İyi, kahve içiyorum. Neşen nasıl? İyi Allah.
Evet ablacığım. İnsanlar buraya neden gelsin?
Vallahi neden gelmesin ki? Keşkek yemek isterlerse ağız tadıyla, oğlak kuzu tandır yemek isterlerse, ev ürünleri, bütün mahsulümüz kendi yaptıklarımız ürünlerden olma, gözleme, özellikle gözleme yemek isterlerse çıkıp çıkıp gelsinler.
Evet. Evet, ne yapsınlar?
Çıkıp çıkıp gelsinler.
Aynen, çıkıp çıkıp gelsinler.
Bekleriz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar.
Karşılara.
Temiz hava.
Ta karşı, bak ta karşı İzmir.
Şu anda Spil Dağı bölgesi. Yani Kemalpaşa'dan Spil Dağı'na çıkarken sağda manzara gözleme evi. Manzaramız da şu şekilde. Evet.
Abi Afrikalar otomatik mi?
Otomatik. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Çıkın çıkın gelin diyoruz.
Evet, sloganımız o olsun.
<laughs> Evet. Buraya da bir başlık gider. Çıkın çıkın gelin. <laughs>
Çıkın çıkın gelin. Evet.
Evet sevgili dostlar. Manzara gözleme evinde keşkeklerimizi yedik. Çayımızı içtik. Şimdi artık yola çıkıyoruz.
Yücel, buraya koymuş. Evet, şimdi bu kadar kalabalığın arasında evet anahtarımızı bulduk. Yücel abi. Şimdi tamam, interkom'a geldi. Tamam. Ahmet abi nerede? Alo. Yücel abi geldin galiba. Alo. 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 Evet, geliyor. Geliyor, geliyor. Geliyor. Tamam, ben geçeyim o zaman, hadi. Hadi devam edin. Evet arkadaşlar, manzara gözleme evi Beşpınar köyünde, mahallesinde. Şu anda biz Kemalpaşa istikametindeyiz. Yani Kemalpaşa istikametinden Spil'e doğru çıkarken sağda kalıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Güzel, yani klasik olmayan modern bir yörük çadır yapılmış. İnsanlar güler yüzlü ve doğal, samimi insanlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Beraber bir slogan oluşturduk. Çıkın çıkın gelin. İnsanlar güzel evler yapmışlar burada. Evet, bir Türkiye teyzesi. Kayalıklarda bayağı bir delikler falan var. Doğal yapılaşma mı yoksa Karşılıklı çekim yapıyoruz Yücel abiyle. <laughs> Muhtemelen o da çekim yapıyor. Kulaklar falan yok. 67. Yapmış olduğumuz eğitimlerin arkadaşlar bu tür yollara çıktığımız zaman faydasını çok fazla görüyoruz. Etraftaki oluşumlardan bilgi toplamak. Ondan sonra mesela kör noktaya geldik. Karşıda görebildiğimiz noktalardan bilgi toplamak. Yani bu sonrasında çıktığımız sürüşlerde çok faydasını görüyoruz. Yani o yüzden her seferinde diyoruz ya eğitim, eğitim, eğitim. Şimdi mesela görüş sürüşlerinde arkadaşlar ekip arkadaşlarımızı ara ara dikiz aynasından kontrol ediyoruz. Yani bir anda algımıza göre eğer bir irtibatımız yoksa, şu anda bizim mesela şebekeden dolayı bir sıkıntımız var. Sıkıntımız olduğu için de iletişimimiz yok. Bundan dolayı da ara ara aynalarından ekip arkadaşlarımız gelip gelmediğini, anormal bir durum olup olmadığını kontrol ediyorum. Yani anormal bir durum olmuş olsa ya bana korna çalarlar ya da selektör yaparlar. Ben de onlar hakkında bilgi sahibi olmuş olurum. Bu sebepten dolayı da ara ara sık sık ayna kontrolü yaparak ekip arkadaşlarımı kontrol ediyorum. Şarjın oldu mu? Şimdi interkom bağlantılarımızı yapacağız. Çünkü artık şebekenin Çektiğini tahmin ettiğimiz bir yere. Biz WhatsApp üzerinden konuşuyoruz arkadaşlar. Çünkü hepimizin farklı olduğu için interkomları. Mesela benim kadro sadece bir kişiye bağlanabiliyorum. Yücel abim, evet Yücel abi geliyor sesi. Yücel abim KN kullanıyor. Ahmet abim Sena kullanıyor. Yani hepimiz farklı telden çalıyoruz. O yüzden de WhatsApp üzerinden görüşme yapıyoruz. Tabii bu da ne oluyor? Belli noktalarda şebeke çekmediği zaman sıkıntı yaşıyoruz. Ama genelde %90'da çekimi, yani şebeke çekimi iyi olduğu için gittiğimiz noktalarda sıkıntı yaşamıyoruz. Doğru mudur Yücel abi? Gelmiyor. Ha şimdi geldi. Ben de korna çalıyorum. Sesim gelmiyor. He tamam. Ahmet abiyi bekliyoruz. Ahmet abi bağlanamadı. Evet. Geldi. Ahmet abi. Ahmet abi mikrofonun dışarıda kalmış herhalde. Yok şey. Hayır. İnterkom bağlı değil. Telefondan geliyor ses. <laughs> Motorun sesini duyuyorsun. Abi sesin geliyor da derinden. Şu anda telefondan konuşuyorsun sanırım. Hazır mıyız? Tamam. Hadi bakalım. Oh be, sesini duymak ne güzel bir şeymiş ya. Kendi kendime deli danalar gibi konuşup duruyordum. <laughs> Yoktu. Ya kesiktik, durup bağlamamız gerekiyordu. Biraz daha inelim ondan sonra bağlarız dedi. Şu anda burada artık Kemalpaşa alana girdiğimiz için burada artık sıkıntı olmaz. Evet, Firkete virajları falan çok iyiydi. Hafif hafif gaz açtım arkadaşlar. Gelen yok. İstediğiniz gibi viraja girebilirsiniz. Serbest. Muhtemelen abi bir ayarında bir şey vardı. Çünkü o pillerin ikisi de yeni pil. Artı bir de hani düne kadar ben kullanıyordum yani. <laughs> Ben onunla buradan Bursa'ya kadar gittim bir pille. Evet. Evet. Ya abi biliyorsun zaten çektiğimi. Arada durduk sadece. Muhtemelen olmamış olabilir.
Yok, açık değil. Ya ben normal tabelalara göre gidiyorum ya. Tabela okuması daha iyi geliyor. Gel abi gel gel. Gelin. Bu otoban galiba. Paralı yol ama değil mi? Var var. Hayır, otobana çıkacağız mı onu soruyorum. Hayır, normal yol değil. Otoban paralı. Ha, bu paralı yol değil ya. Tamam tamam gel. Evet, gençler ve kendini genç hissedenler. Burada artık tekrar vardı ya. Bu araçlar. Ay. Evet arkadaşlar. Sağ salim geldik. Doğru mudur?
Daha gelmedi.
<laughs> Daha gelmedik. Geldik abi, şurası. Yani.
Bir kaza yaptık.
Evet sevgili dostlar. Bir pazar sürüşümüzün daha sonuna geldik. Ahmet abi. Önce
Çok güzel, çok güzel. İlk önce birazcık tedirgin etti bizi. Yağmurdu, sisti falan.
evet.
Sonra Spil Dağı'nın aşağı inişi çok zevkliydi.
Ama güzeldi. Ama güzeldi.
Çok zevkli oldu. Çok geçti. Hepinize teşekkür ederim. Daha nice, daha nice sürüşlere.
Yücel abi.
Vallahi evet biraz mıcırdı ama stres olduk ama güzeldi.
Evet, güzeldi.
Yani sabahın 8'inde 7'sinde kalktık. Değdi.
Değdi mi?
Değdi ya. Yani sürüş yani.
Ya çok sabah biraz
Yani
Sonuçta sürüş.
söylendin ama biraz söylendin bize.
abi.
Böyle giydirdin gibi geldi.
Ya
Sabah sabah ne işimiz var burada? <laughs>
Afyon patlama ama daha yukarıda değil mi daha?
Tabii.
Salep'ten sonra iyi oldu.
<laughs> Ama sen birinci salebi hatırlıyor musun?
Ama şöyle söyleyeyim.
Yok hatırlamıyorum.
Ne oldu ona? <laughs>
O arada sesle ilgili problem yaşadık. Onu çözünce nasıl oldu? Gayet net o güzel oldu.
İyi yani.
<laughs> İkinci salebiydik. Evet arkadaşlar, takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Bu videoların devamının gelmesi için bizim için çok önemli bu. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.